Merhaba arkadaşlar, iki artı bir kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle FIFA on altı, iki bin on beşin on altı dedim. FIFA iki bin on beşin Ultimate Team modunu oynuyoruz. Yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar, ikinci bölümde karşınızdayız. Biliyorsunuz ki ilk bölümde efsane gerçekleşmişti. Ve arkadaşlar siz yokken takımımıza yeni biri katıldı. dokuz maçlığına bir baktım ki dokuz maçlığına Pogba. dokuz maçlığına Pogba geldi. Tabii ki de çok mutlu, şu ara Origi'yi de koyalım. Ama biz tabii bunları oynatmayı şu anlık düşünmüyoruz.
Evet.
Şu Pogba ve Robben bizim kozlarımız olacak. dokuz maçlık ve üç maçlık. Onları sonraki maçta oynatırız.
Amatör kupasının kupa maçlarına doğru oynatırız onları.
Aynen. Şu an çünkü Starter Cup'tayız. Başlangıç kupasındayız. Başlangıç kupasının ilk e, maçını da biliyorsunuz ki ilk bölümümüzdeydi. Efsane bir maç oldu. O bölüm, onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi Bournemouth'la oynayacağız. Kadromuz hazır.
Şey yap da, e, dakika ayarını falan.
Aynen onu yapalım bir. Hemen biz böyle formamızı seçelim. Burada arkadaşlar beginner yapmayacağım çünkü beginner çok basit. Bütün
Otomatik beginner atıyor, anlamadık neden olduğunu.
Hayır, çünkü e, Starter Cup'ta daha yeni başlıyorsunuz diye orada beginner oynamanız gerekiyor. Ondan sonra amatör böyle böyle kademelerle yükseliyor. Ama biz beginner bize çok yani biraz kolay gelecek. Ondan dolayı biz semi pro'da kalalım.
altı dakikayı uzatamıyor muyuz ya?
İyi ya, altı dakika.
Niye uzatamıyoruz ki?
İşte bilmiyorum. Oyunun rezilliği. Hemen şurada iki dakika şöyle topları dikelim.
Bari oynama. <laughs> Direğe çarptı.
Aynen.
<laughs>
Ve evet, ikinci maçımız başlıyor.
Quarter-final prospects have attracted everybody to get a ticket, the lucky ones, to come and
İlk maçımıza tarih yazdık, bakalım ikinci maçımızda ne olacak. Yine söyleyelim.
Mavi benim.
see this stage of the competition.
Kırmızı da benim.
Stadium absolutely packed, Alan.
Yeah, and I think that helps the players. The good players particularly respond to this kind of atmosphere.
Hadi bakalım Arda, yine bir şeyler olacak mı? Çok merak ediyoruz.
Quarter-final match, they shouldn't need any G'ing up.
Johan Arkin. He's into the challenge.
Aa, kaçırdım ya.
Kanka bak, hızlı oyuncularımız var bizim şu an şey. O biliyorsun ki hani doksanıncı dakikada sonradan bir oyuncuyu soktu da gol attı ya, o Arkun'un.
Bu iyi bir şey. Of, adam iki kişiyi bakkala attı yalnız.
O oynuyor. Yanında da Origi oynuyor. Onların ikisi de hızlı. Ondan dolayı işte o, öyle goller bulabiliyoruz bak.
Oh helal.
Koşarak da.
Aa abi yanlış adam attı.
Aldı. X yalnız ha. Çok güzel. Adam hiç girmedi ama.
Well, that'll be a throw.
Oyun bizim tarafımızda gibi görünüyor şu anda ama daha ne kadar geçti ki?
Aynen, daha şimdilik. Kanka o son maçtan sonra bak biz oynuyorduk yine.
Vur.
Here's the chance.
Oh be!
Good strike.
İlk hatamızı yakaladık altıncı dakikada.
And it's matched by the save.
Burada forma falan düzenleyebiliyor muyuz?
Kanka e, paket açıyorsun. Paket açtıktan sonra işte
Çek arabasını.
We might get an update on that injury now from our man Jeff Shreves.
bekle. Çek topu.
Jeff.
He's not moving like he normally does, is he?
Ka kim sakatlandı?
That's because he went.
Tries the volley. Routledge.
Lan!
Got good hands, this goalkeeper.
Sakat herif vurdu.
That's a good save.
Rutledge. Abi Rutledge çok... Aha geçti. <laughs> Gözümün önünde iyileşti.
Wayne Routledge.
Well, he's lost the ball here.
Aa. İşte valla fena başlamadık şimdilik, bir on dakika geçti. Fena değiliz. Çok güzel.
Aç ortayı.
Hemen bir orta savunmaya çarptı. Ah be.
Very good effort to stop that cross.
Mesela birazcık,
Bizim adamlar cidden hızlı ha.
Sermon.
evet bizim adamlar biraz yani bronz falan ama yine hızlı gelmişlerdi. Hatta maçı da öyle kazandık ilk maçı da. Arda'yla da biraz alıştık. Ne zamandır oynamıyoruz birlikte.
Aç arabasını. İçeri gir.
İçeri.
Here's the cross.
Aa fazla açtım ya.
Güzel güzel. Baskı yapalım hemen.
Throw in here.
Yalnız bu takımda da Cook var.
What?
<laughs> Her takıma bir tane Cook koyuyorlar.
Possession changes feet.
Bizim de vardı bir tane. Cebinde. Vur. Vur.
Now here is a chance for them. Got to make
Uy, çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. İyi gömdüm yani.
Geçemiyorum.
Şuralar sevinsin. Klasik starta basma yanlışlığı. Her zaman olur.
Niye geçmiyor ya?
Bekle sevinsin.
Sen geç yani sen de basıyorsun, niye geçmiyor anlamadım.
And look at that. It's hit the stanchion top right.
Bak şimdi geçecek.
No keeper would get a hand on that.
Çok güzel bir gol attı Arda.
Well, that's the first goal of the game.
Arda da iki artı bir formasıyla golünü attığına göre derken
It's one nil.
İkinci gol mü geliyor lan?
ikinci gol mü geliyor cidden?
Aç. Ya da vur.
In with a chance.
<laughs> Yine şey attı. Senin attığın herif attı. Kıvırcık var ya. Sonra bacağını kıracağım.
Ben gidiyorum.
Sonra bacağını kıracağım. Kıramadım. Arkadaşlar bugün bu sefer bayağı iyi
Well, he's a happy fella, isn't he? He's got two now.
Orada bana çarpacaktı top var ya, çarpsa offside'tı.
başladık.
Evet offside'tı çarpsa.
Evet ama hoca hiç yapmamış.
Well, let's take another look at the goal.
Ben vuracaktım orada var ya. Cidden de offside'miş var ya çarpsa.
Well, that has made it two nil.
Evet arkadaşlar hemen iki dakikada gollük iki tane gol bulduk. Dakika yirmi oldu.
Cook.
İkisini de şey attı ya.
It's where you want to try and get control in midfield, and they've got the ball.
Siyah X attı. Güzel goller. Abi böyle yenince de güzel oluyor da bir son dakikada bir ayrı şey oluyor.
Offside'e çıkmadım. Orta açabilirsin.
Of.
Here comes the cross. The defender's done well to deal with that
Çok ya.
Ne oluyor lan?
cross.
Herifin boyu küçük. Aa faul oldu.
Kaluza Zuma has stopped the play here.
Faul mü? What?
Ya kemer gitti. Hadi. Oğlum daha transferleri de koymadık he. Güzel gidiyoruz. Şimdi iki sıfır şu an bayağı rahatız yani.
Belki diğer maçı profesyonelde oynayabiliriz.
Aynen bir diğer maçı profesyonel yapalım.
Francis.
Bu ilk maçı profesyonel mi yapalım?
And that will be a throw.
İlk maç herhalde, ben hatırlamıyorum. Son dakikada zar zor attık lan golü, profesyoneldir herhalde.
Hemen şöyle.
Barnes.
Aynen.
Çık arabasını.
Adam gitti. İşte. Geç çak. Konuşamadım. Kaç kanka?
Aha.
Matt Ritchie, right in quickly
Müthiş bir pas.
Her türlü top sana geçiyor oğlum.
to try and win the ball back.
Her yerdesin.
<laughs>
Good challenge.
Hah, aldık.
Gel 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 gel.
Ona Asta Braga.
Barnes.
Vay, bitti be. Vur ve kullan kaleci.
He's going to trust his goalkeeper's footwork here with a back pass.
Of.
Well, he will say that the ball
Oha. Abi
Abi.
should have come quicker.
o offside bir şey, o dünkü ikinci gol gibi oldu böyle uzun pas diye.
He's offside.
Bak bu.
Her yerde bitti.
And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting.
Aldım pasını. Aa.
Cook. And they've got it away from the danger.
Çok güzel bir baskı. Çok güzel.
Matt Ritchie. And it's gone out for a throw-in. Enrique. Barnes.
Bu Barnes.
Kanattan mı çıkacağım?
Ha, bu Barnes'ı sevdim.
Offside'dayım, sakın atma. Aşağıdaki zenci adam offside'da.
Vur.
And into the goalkeeper's midriff.
Aa, çizgide tuttu lan.
Oo! Güzel ataktı, güzel ataktı. Arkadaşlar iki tane temiz golle öndeyiz. Bir Arda bir ben.
Pugh.
Aha, al, çok güzel aldık. Bir de şöyle bir müthiş bir pas.
Of. Offside
Çok
This could be
mi?
güzel.
it.
Yok offside. Çok güzel.
And he goes for the chip.
Aa, aa.
Abi aşırtma atmayı denedim ya.
Made the save, but the ball's still there.
Arkadaşlar gol olsaydı belki de müthiş bir gol olurdu bence. Harika bir pastı.
And it's going to be his throw here.
Böyle pasları denemeliyiz yalnız. Güzel. Bayağı. Aha. Golleri atan oyuncu.
What a chance here.
Vur, vur gol ol.
Got to be.
Hat-trick mi?
Well, the fans were off
Aa!
Gol zannettim lan.
their seats ready to cheer, but it just missed out.
Ben de gol sandım. <laughs> Adam daha ilk yarıdan üç tane gol atacaktı.
Yeah, unlucky. Top marks for the, the way he got into that position, just couldn't finish.
Boruç. <laughs> Enrique. Of.
Could get his cross in now.
Yani
Çek orta. Ah, diyecektim.
He committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position. And the shot's on.
Evet, devam ediyoruz.
Three minutes of added time.
Vur kafayı kanka.
Flag's gone up. It is offside. It's a really tough one to call.
Ne oldu?
The players question it all the time.
Offside mi?
But uh, it looked offside to me, Alan.
Yeah, you do have to take a chance when you play that kind of game, but they're confident in the way that they're regimented at the back.
O kadar döndüm oraya attı. Ver kanka tekrar. Ver kanka tekrar. Çok güzel.
Here's the chance.
Hadi be.
That was, well, it was a semblance of a chance, but the ball ran awkwardly for him.
Oğlum bizim amblemimiz ne kadar değişik lan.
Well, a bit of a dry surface and it's a bit bobbly, and that's what counted against him.
Onu değiştiremiyor muyuz onları?
Just sat up at the point of impact.
İşte çıkınca yeni yeni değiştirebiliyorsun. İçinde her şey var. Müthiş bir pas. Yine faul.
And now they've got the chance to push forward from this deepish position.
Faul değil mi? Hayda. Ne yapıyorsun?
Vermediyse değildir.
No need to attack so much in the second half as the half-time whistle goes, but also they've got to guard against complacency as well.
Bitti. İlk yarı bitti. İyi oynadık lan ilk yarı. Geçen bölümden daha iyi oynadık.
Display from the police dog display team, so stay in your seats for that.
Kick off here for the start of the second half.
Play has stopped for a substitution. Going on the field is number nine.
Direkt santradan koşmuyor mu?
Hayda.
That tackle didn't hold him up.
Bir de kayınca top heriflerde kalıyor, ona çok şey oluyorum.
He's away still with the ball.
Gıcık oluyorum.
Bak mesela bunun gibi.
Hayır böyle kayıyorsun, top, top sana çarpıyor ama adamlarda kalıyor yani.
Kone.
Bak.
Hadi be.
Good judgment there to
Neyse
Diğer herife atayım
make that
iki sıfır bizde zaten.
dedim.
interception and clear the ball away. Well, he saw the guy could switch the play to and came up with the pass as well.
Dur dur.
Excellent.
Git orta aç kanka.
That's a real tussle for the ball.
Lan.
And this is going to be a throw. Managers can improve tactics, Alan.
Bu adamlar aslında atak bulamadılar, fark ettin mi?
They seem to need to do that. But what about getting the
Dün yine bu yani
Ben hiç şut çektiklerini hatırlamıyorum.
morale better there? The chemistry doesn't look great.
ay geçen bölüm yine onlar gol attılar.
No, it doesn't. It doesn't. And I think the manager's got to look at that.
Direkten falan döndü bazı pozisyonlar.
Maybe get a few out and bring a few in.
Vur!
Got to be. Still a chance after that save.
Abi kalecileri iyi ama.
Kalecileri çok iyi. Oh.
Kalecileri iyi. Neydi? Boruç muydu? Oruç muydu? Kalecileri iyi oğlum. Bu takım biliyor musun?
Ben.
Well, he's lost the ball here.
doksan dört
Francis.
Fransız. Vur vur vur.
Abi ya. Garanti almak için çekeyim dedim de hiç olmadı.
And that pass, just subtle little clip pass in, really.
Charlie Daniels.
Formadan çekme vardı burada. Nasıldı?
<laughs> Hiç bilmiyorum ki.
Heh, yapıyor, yaptım, buldum.
Hugh.
Kare miydi?
Dur bekle, emin olayım söyleyeceğim.
Daniels.
Ulan Kone diye oyuncumuz varmış. Ya şunu bir geç ya. Sen Kone'sin.
Charlie Daniels.
Yoksa.
Well, he's got to time his run a little better than that, trying to get in behind the defender.
Substitution going on now is number four.
Kone.
Sakın bana verme offside'ı.
We've got the away manager indicating he wants to make a substitution now.
Ne güzel geçmiştim ya. Adam düşürüyordu adamı.
Çıkmadı lan.
Geliyor. Bak uzun top atışı.
That's the goalkeeper's.
Şeyden çıkıyordu ha. Kızlar sahasından çıkıyordu.
Bekledi gelmesin zaten.
It is offside. It must have been very close, but
Nasıl offside oluyor lan?
Oyuncu değiştir.
Oyuncu değiş oyuncu değişikliği yapalım ya. Abi bu iki, bununla herifle iki gol attık, adam öldü. Onu yeni kim alalım?
Sutera.
Suter'i alalım. Suter aslında bur burada da oynar, hadi oynasın. Başka bir tane yeter şimdilik. Suter girsin.
Going on is number twenty-two.
Yani pasla oyna bence.
Aa, bendeymiş lan.
Ama sen de pasla.
Wayne Routledge.
Aha.
Sermon. Good, strong challenge.
Bu çok şey bir maç olmadı lan. Bizi aynen bizi çok yoran bir maç olmadı.
Heyecanlı maç olmuyor. Her maçta böyle olacak diye bir şey yok ki.
Aynen ama o maç.
Now a throw-in.
Bilmiyorum, belki ilk bölüme özel bir şeydi o.
It's a poor throw and well
Böyle.
Aha.
Çok güzel bir pas.
intercepted.
Offside mı?
Offside yok. Offside yok.
Abi nasıl aldı lan?
Herif çok iyi aldı ya. Alpik. Sen daha yeni girdin, sen hazırsın. Vur.
Chance for it. Got to be.
Emir ne yapıyorsun ya?
Great stop.
Orta açsana ya.
Vur dedim. Vur.
It will be a corner.
Bak abi süper mi? Bizim bütün oyuncularımız ya. Bütün o...
Aha gol.
Of.
Kim attı lan?
At ben attım.
Strike that one.
Güzel gol oldu.
Seemed to lose the concentration almost. They saw it coming from a long way out.
Güzel orta geldi.
Well, it was just perfect from the
Kaleciyi asmışsın.
Oğlum Rukiye.
delivery to the finish.
Sen açtın, sen güzel açtın.
Top marks.
And that just widens the margin in this one-sided match.
Ben açma ortayı da sen açtın.
Güzel gol oldu. Artık rahatız yani.
Of.
Oha.
Çok feci kaydım. Elleme tamam, elleme elleme
<laughs>
They've got to score soon.
avantaj.
I think this is gonna be kitchen sink time, Martin, now.
Ama ona verecek sarı. Kanka hiç kayma şu ana kadar böyle.
Plenty of long balls into the box, trying to get on those knockdowns.
Koymasın kırmızılar falan. Kırmızı gelmez.
Tackle here. Getting set
<laughs> Adam gene uçtu.
Bak getirecek sarı kartı gösterecek.
at the corner. Quick look at the goal again.
Güzel attı ya.
Well, he's entitled to do that,
Golü atan
Ha yok lan.
Alan, isn't he? He's let the play go on.
herif gördü.
Good refereeing in your book.
Bir şey yapmadı.
He's come back and booked him now.
Gösterdi gösterdi.
Yeah, well, I think so. You always want to see a ref play advantage.
Sarı vermedi.
He did that, but I think he had
Hayır.
Vermedi.
Bak.
to punish the player.
Bakayım şuna bak.
Aa vermiş. Sen nasıl biliyorsun ya? Bir şey oldu da ben mi görmedim?
Oyunu, oyunu tanıyorum. Uf.
And
Allah.
Ötele,
the ball's gone
Ne
ötele topu,
again.
oluyor lan?
ötele, topu ötele.
<laughs> Topu itele.
İleri at. Çok güzel.
üç sıfır daha hangi, kim hangi maç çeviriyor?
Fraser. Now the referee's seeing that as a foul.
Burada her şey faul demeye başladı ha.
It is a free kick.
İlerleteceğim. Nasıl ilerletiyorduk barajı?
Goal kick to come.
Bir şekilde barajı ilerletebiliyorduk. Ben onu hatırlıyorum.
It's great just to show you the fans who are in such fantastic form themselves today, like
Hadi ilerlemesini ki bir yer tutuyorsun. Sadece yanaşsan sarı kaydırabiliyorsun.
Hayır, ilerletebiliyorsun.
the team.
Yeah, and uh, it has been a day of celebration.
Öyle bir şey var.
The team's played well,
Öyle hakem görmeden, hakem görürse
<laughs>
and the fans have played more than the part.
çok ilerletirsen ama kart çıkarıyor.
Sarı kart.
On the ball now, but definitely looking the worse for wear.
Çek arabasını ya da çekme.
Adam Fransız lan herhalde.
Matt Ritchie.
Ver pası, ver pası. Uzun oyna istiyorsan. Çok güzel bir pas biliyor musun?
And that's uh, across the field to try and switch the play.
Müthiş bir pas.
Nasıl da attım ama.
Hadi.
Oğlum üç sıfır olmuş daha ne gole ihtiyacımız yok ki.
Ama çok egzotik goller bunlar. Mesela çok güzel pas geldi. Orta bir de vurdu.
There will be an extra two minutes of added time.
Ama her adam sarı sarı kart. Evet.
Faul değil mi?
Routledge.
Oy. Hadi son dakikada bir gol daha atalım. Artı beş verdi lan.
Güzel.
Birileri ölüyor yine.
Gel tekrar hemen. Hayda.
Ne oluyor lan?
Herif yalnız sağlam koştu.
Offside. The officials clearly in
Kim yiyor? <laughs>
Vakit geçirelim.
agreement.
Uğraşamam.
And that's a straightforward offside decision.
Hemen tekrar dön kaleciye dön.
Hop. Bitti.
Well, that's the quarter-final over with.
Kolay oldu bu maç.
They're through, and they're through into the semi-finals.
Tamam o zaman bitirelim.
Great feeling for them.
Ve bu ikinci bölümden de bu kadar.
Well, they can almost smell that final now, can't they?
Hoşça kal.
Look at